Aspor ekranlarından herkese mutlu geceler. Son sayfaya hoş geldiniz. Konuklarım Mehmet Yılmaz ve Ilgaz Çınar, sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Selamlar, merhabalar.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Şimdi e, çok yoğun bir günü geride bırakacağız.
Nasılsın Melike? İyi misin?
Bir saat kaldı günün bitmesine.
Öyle mi?
E, Aziz Yıldırım'ın röportajı, sevgili Ahmet Selim'in yaptığı, Ahmet Selim Kul'un yaptığı gündeme gerçekten damga gibi oturdu ve e, söylediği şeyler, ifadeleri e, çok konuşulacak gibi görünüyor. Şu anda hem sosyal medyada hem spor e, camiasında da konuşulmaya devam ediyor. Biz tabii bir yandan da bu röportajın perde arkasını da bir dinleyerek başlayalım isterseniz son sayfayı. Sizin de görüşlerinizi, fikirlerinizi merak ediyorum. Özellikle bu şampiyonluklarla ilgili yaptığı açıklamalar, Mustafa Cengiz'e yanıtı, Fenerbahçe camiasına yaptığı çağrılar gerçekten gündemi belirleyecek açıklamalardı. Şimdi telefon attığımızda Ahmet Selim Kul var. E, bu röportajın bir perde arkasını kendisinden dinleyelim. Röportajın tamamını yine son sayfada ekranlara getireceğiz ama Ahmet Selim Kul, ilk olarak bir e, senden dinleyelim bu röportajın detaylarını. Alo.
E, Melike selamlar, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Tabii Başkan, Başkan Aziz Yıldırım çok uzun süredir konuşmuyordu. Aslında daha önce de tabii bu konuda e, bazı girişimlerimiz olmuştu. Konu gündem onunla alakalı olduğunda ama çok net bir tavrı vardı. Hiçbir şekilde yani Mali Kongre'de kendisiyle alakalı konular dışında konuşmayacağını söylüyordu her zaman. Ama burada özellikle geçtiğimiz hafta Galatasaray T V'de e, Mustafa Sayın Mustafa Cengiz'in, Galatasaray Başkanı Sayın Mustafa Cengiz'in e, Aziz Yıldırım'ın adını kullanarak e, bazı açıklamalar yapmasının ardından biz bu taleplerimizi yinelemeye başladık ve açıkçası spontan gelişti, e, hızlı bir şekilde gelişti. Hatta şöyle söyleyeyim, biz stada yayına geçerken e, bir anda oldu diyebiliriz. E, bir anda bu teklifimiz kabul edildi diyebiliriz. Başkan Aziz Yıldırım bu durumdan çok rahatsız olduğu için konuşmaya karar verdi. Hani röportajın e, kameralara yansıyan kısmı dışında bunları anlatabilirim. Hani başkan kendisinin sanki Fenerbahçe'ye karşı bir şeyden dolayı kullanılmasından ötürü çok sinirliydi, çok öfkeliydi. Bu yüzden bu açıklamaları yaptı. Aslında tabii ki farklı bir gündemle ilgili konuşmayacağını bize belirtmişti. Ee, ama ne olursa olsun ben Aziz Yıldırım'ın verdiği bazı mesajlarda bu konuyla ilgili de e, önemli çıkarımlar yapabileceğimizi düşünüyorum. Özellikle sonda Fenerbahçe camiasına verdiği birlik mesajı çok dikkat çekiciydi. E, Fenerbahçeliler birlik olun, kötü günler aşılır dedi. Tabii Aziz Yıldırım sonuçta iki bin on sekizde Ali Koç'ta bir seçime girdi. Çok e, ses getiren bir seçimdi bu da ve e, bundan sonra hani bu ikili arasında tabii ki karşılıklı karşı hani e, demeçler, açıklamalar devam etti kısmen ama en nihayetinde şu noktaya geldiğimizde Aziz Yıldırım'ın bu tavrı da bence çok dikkat çekiciydi. Aziz Yıldırım kesinlikle e, Fenerbahçe'nin hak, ben Fenerbahçeli değilim, Fenerbahçe'nin ta kendisiyim derken hani benden yana Fenerbahçe'ye Fenerbahçe lehine herhangi bir şekilde zararlı bir e, negatif bir durum olmasını bek, e, olmaz. Bunun altını çok çizdi. Röportajda da röportaj dışında da hani kendisinin bu konularla ilgili gündeme gelmesinden çok rahatsız. Hani Fenerbahçe karşıtı bir durumda kendisinin kullanılmasından çok rahatsızdı. E, bu anlamda bence çok e, dikkat çekici ifadeler kullandı. Tabii bin dokuz yüz elli dokuz e, yılı öncesi şampiyonluklarla da kendi yönetimi döneminde atılan adımların e, yanlış aksettirilmesinden dolayı da büyük rahatsızlık duyuyordu. E, tabii bizim adımıza da çok önemli bir televizyonculuk başarısı oldu. Aziz Yıldırım çok uzun süredir konuşmuyordu. Çok uzun süredir açıklamalar yapmıyordu. Hele ki gündeme dair açıklamalar hiç yapmıyordu. E, bu anlamda biz de çok e, gerçekten bizi heyecanlandıran bir işe imza atmış olduk ve e, yansımalarına da baktığımızda gündemi belirleyen e, Aspor olduğu için de ayrıca mutluyuz. Bunu da söylemek isterim Melike.
Ahmet Selim Kul, teşekkür ediyoruz ve tebrik ediyoruz seni.
Yolsuzluk mu yapmışım? Namussuzluk mu yapmışım? Şerefsizlik mi yapmışım? Bunların hiçbiri bende yok. Ben Fenerbahçeli değilim. Ben Fenerbahçe'nin kendisiyim. Ben burada Ali Bey'e de cevap vereceğim.
Gerçekten uzun zamandır konuşmuyordu Aziz Yıldırım. Ee, ne söyleyeceği, bu konu hakkında neler anlatacağı çok merak ediliyordu. Yalnızca Galatasaray camiasına değil, e, Fenerbahçe camiasına da seslendi. Ali Koç'a yanıtları var. E, gerçekten konuşacak çok şey var. Röportajın tamamında dakikalar sonra ekranlarınıza getireceğiz sevgili izleyiciler. Ama şimdi stüdyodaki konuklarımın da düşüncelerini merak ediyorum. Sizler de dinlediniz Aziz Yıldırım'ın açıklamaları. Mehmet Yılmaz, seninle başlayayım. Yani tartışmasız Fenerbahçe camiası için e, çok sembol bir isim Aziz Yıldırım ve söyleyeceği her şeyde gerçekten tabii ki gündem yaratacaktı ki öyle de oldu.
Tabii ki çok önemli bir kişi. Uzun yıllarda burada Ahmet Selim Kul'u da bir tebrik edelim. Ee, çok e, güzel bir iş çıkarmış bence.
Evet.
Ee, Aziz Yıldırım'ı da belki özlemiştik. Yani uzun yıllardan beri görmedik.
Evet.
Evet.
Başkan yaşlanmış.
Birçok şey.
Allah sağlık versin ama değil mi?
Aynen, Allah sağlık sıhhat versin tabii ki.
O bir kaç yıl oldu o noktada?
Ya
Allah
Bayağı.
çok doğru.
sağlık versin, evet.
Evet.
Yani çok önemli bir insan. Özellikle Fenerbahçe camiası için çok önemli bir insan. Fenerbahçe tarihindeki en önemli başkanlardan bir tanesi. Çok uzun süreli, yirmi yıl yanılmıyorsam.
Yok daha fazla.
yirmi, yirmi yıl.
Yok, çeyrek asırı geçti ya.
Yani
Yani doksan sekizde başkan oldu Aziz Yıldırım. Değil mi? Yanlış hatırlamıyorum.
tabii ben doksan sekiz
bin dokuz yüz doksan sekizde şampiyon, şey başkan oldu. iki bin kaçta bıraktı? iki bin on,
o kadar uzun süre var ki.
iki bin on, iki bin on sekiz, yirmi yıl.
on
yirmi yıl.
Tam yirmi yıl.
Benim matematik hesabım patladı o yüzden.
<laughs> Ha, yok yani <laughs> yok.
<laughs> Gece gece. Tamam. <laughs> Ben de diyorum ki topluyorum çıkart.
Ben de dedim hani daha mı fazla mı? Sen hani çok daha şeysin, biliyorsun o konularda.
Yok yok. Ben toplama çıkarmada birdenbire o kadar farklı bir yere gittim ki yani şey bir, bir buçuk yaş seviyesine indim toplama çıkarmada o yüzden.
Yok. Aziz Yıldırım Fenerbahçe zaten kendi deyimi de var. Kendi kullandığı ifade. Ben Fenerbahçeli değilim, Fenerbahçe'nin kendisiyim diyor. Yani Fenerbahçe için yaptığı her şey ortada. Birçok şey yaptı ama son noktada tabii ki e, kendi söylediği söylemlerinde şöyle bir şey var. Uzun yıllardan sonra çünkü artık mecburen bir açıklama yapmak zorunda kaldı.
Evet.
Kendi adının da telaffuz edildiği, söylendiği noktada hem kendi adına hem Fenerbahçe camiasına alakalı da bence güzel şeyler söyledi burada.
Evet.
Tabii bunu e, ne tarafa çekersen daha farklı algı yaratabilir. Çok farklı şeyler var söylediği şeyler. Ama burada e, ben Aziz Yıldırım'ın e, çıkıp da e, aslında böyle demeci vereceğini ben bundan önceki ben çok geç verilmiş bir demeç olarak görüyorum aslında.
Evet.
Hı.
Daha önceden başka şeyler olabilir. Sadece adının geçmesi de çok önemli. Çünkü Fenerbahçe tarihinin en büyük isimlerinden, en büyük başkanlarından bir tanesi var. Ee, en önemli noktası bence kendi kulübünü, sadece Galatasaray kulübünü ve farklı kulüpleri değil de kendi kulübünü de bir noktada eleştirmesi bence. E, Sayın Ali Koç'a da e, eleştiri yapması bence e, çok objektif olduğunu gösteriyor.
Evet.
Sadece bir takıma değil, Galatasaray kulübüne ve herhangi bir kulübe, başka bir kulübe de değil, kendi kulübüne de bir şekilde iğnenin ucunu batırıyor. Burada yani üzerine düşmesi gereken bütün her şeyi alın diye burada onlara da e, gönderme demeyeceğim. Gönderme farklı bir aslında şey olur ama onlara da burada bir farklı yolda mesaj veriyor. E, beklenen bir şeydi bence bu cevabı vermesi. Ben öyle söyleyeyim.
Geç kalınmış cevap değil mi?
Ilgaz Çınar.
Yani ben daha önce bekliyordum.
Daha önce bekliyordum değil mi? Aziz, özellikle hani bizim gördüğümüz Aziz Yıldırım profilinin daha önce bir çıkıp konuşması e, gerekiyordu.
Evet, evet. Uzun kaldı. Bence uzun süre
Evet.
Bir inzivaya çekildi, bir sessiz kaldı uzun bir
bekledi bence.
Ama bu karar vardı zaten.
süre.
Hatta galiba yanlış hatırlamıyorsam Ahmet Selim Kul var mıydı yok muydu bilmiyorum. Ee, belirli Fenerbahçe'yi uzun süreden beri takip eden muhabirlerin de katıldığı bir yaş günü partisi vardı.
Evet.
İşte oradan bazı fotoğraflar dışarıya sızmak, servis edilmek, nasıl olur, yani nasıl adlandırırsak adlandıralım. Bir kilo vermişliği vardı böyle, daha bir yüzü yüzü gözü toparlamıştı öyle e, söyleyeyim.
Evet. Evet.
De tabii zor, Fenerbahçe Başkanlığı yorar herkese. Bu ülkedeki en büyük sivil toplum örgütleri işte Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzonspor, Bursaspor bunlardır.
Evet, evet.
Yani Eskişehirspor'dur. Birçok ilimizdir ama genel büyük anlamda sivil toplum örgütleri bunlardır.
Doğru, doğru, doğru.
Onların e, başkanısınız siz.
Çok doğru.
E, başkan da konuşmuş tabii, hani Fenerbahçe'nin kendisiyim e, derken ne demek istedi şimdi başını sonunu bir cümleyle bağladım ben. Kaçırdım oraları yolda olduğum için bilmiyorum ama evet yani Fenerbahçeli şöyle söyleyeyim, e, yaşı yeten, futbolu takip eden e, Ali Şen, e, Ömer Çavuşoğlu, işte Ali e, Tanrıyar, e, Alp Yalmanlı, Süleyman Sabahlı dönemden çıkan herkes Aziz Yıldırım'ı biliyor.
Evet. Net olarak.
Net olarak biliyor.
Evet.
Onu e, söyleyeyim. Tabii e, gönül isterdi ki e, zamanında Kanal altı televizyondaydı yanlış hatırlamıyorsam. E, bu başkanların katıldığı bir müzakere vardı. Galiba Galatasaray başkanı yoktu.
İzlemiş olabilirim.
Yurt dışındaydı Galatasaray o dönem yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
E, Aziz Yıldırım'ın da Süleyman Seba'nın da yok, Faruk Süren de vardı galiba. Vardı vardı. Hepsinin katıldığı bir e, böyle müzakere şeklinde bir toplantı vardı.
Başkanların.
Başkanlar seviyesinde televizyon programı yapılıyordu. Keşke öyle bir şeyler olsa da biz onlara hasret kaldık doğruyu söylemek gerekirse. E, çünkü tepeden tırnağa hani günün e, bu günlük e, çekişmelerde e, yukarıda en tepedeki dilimiz neyse aşağıdaki dilimiz de o. Hani şimdi işte kulüp başkanları böyle konuşmuş, ben onu kınıyorum e, diyebilecek bir durumda değiliz.
Evet.
Çünkü e, siyaset de böyle konuşuyor.
Evet.
Yani o sebepten e, hani işte onu kınadık, bunu kınamadık. Bu böyle konuşulur mu? O noktada değiliz. Birazcık daha e, malın aynı mal olduğunu, e, o malın sahibinin de e, onlar olduğunu hatırlayarak konuş, konuşsalar daha iyi olur. Ama evet, Ahmet Selim Kul'u da tebrik edelim. E, iyi kovalamış, e, iyi bir
Evet. Çok önemli.
Evet.
haberciliğe imza